Abla ne yapıyorsun ya? Ablan telefon çalıyor. <laughs> ya ne tatlı ya. Ya yerim senin koçunu ya. <laughs> Kapatamadı, oğluna verdi. Oğlusun değil mi? <laughs> ne isim? Eşim. Eşim. Eşi misin? <laughs> Çok özür ya. 14 sene. <laughs> 14 sene bir tek sizden çıkmış gibi yani onlar... <laughs> hani siz 14 sene ilerlemişsiniz de o aynı kalmış gibi duruyor şu an. Eee ya kusura bakmayın ben... Yoksa sevgili gibi duruyorsunuz, eş gibi duruyorsunuz. Siz saati bilmiyordunuz ya orada bir kötü imaj oldu. Kaç yaşındasınız? 45. Sen kaç yaşındasın kral? 43. Oğlum sen de hiç göstermiyorsun. Seni hiç aldattı mı? Aldatma girişimini yakaladın mı hiç? Hayır. 7-24 evde. Çalışmıyor mu? Çalışıyor. Nasıl evde? Hem ofis. Hem ofis. <laughs> Aslında mantıklı arkadaşlar. Hem ofis hem iş yeri. <laughs> Türkçesi bence hem ofis olmalı home office. <laughs>